Kıymetli misafirler, bugün burada eski demiyorum, önceki de demiyorum, istirahatteki başkanım diyorum artık ona. Çünkü bu harekette eski olmadığı için ona eski başkan demeyeceğim. Bugün burada istirahatteki başkanımız Mehmet Sevgili Beyefendi'ye ve ekibine bugüne kadar davamıza olan hizmetlerinden dolayı onurlarına bir yemek verdik. Sağ olsun yemeğimize Sayın Belediye Başkanımız Musa Öztürk Bey ve yardımcılarıyla, meclis üyeleriyle, biz kendim ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, Kadınlar Kolu Başkanım ve ekibi, Ülkü Ocakları Başkanımız ve ekibi, Kamusen öğretmenler olarak onlar da başkanı ve ekip olarak yemeğimize katıldılar. Onun dışında da parti yemeğe katılan arkadaşlarımız var. Hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi biz daha yeni çiçeğe burnunda diyelim artık. Çiçeğe burnunda bir ekip olarak buraya geldik. Çok uzun konuşmak istemiyorum ama birkaç kelimeyi de birkaç konuyu da burada anlatmak istiyorum. Biz bu işe talip olurken, ilçe başkanlığına talip olurken partilerimizi gezdik, köylerimizi gezdik, şehir merkezinde gezdik. Üç aşağı beş yukarı partilerimizin sıkıntısını, dertlerini dinledik. Biz buna göre de bir program hazırladık, bir proje hazırladık. Biz dedik gelirsek işte şu projeleri yapacağız, bu programları yapacağız dedik. Şükürler olsun seçildik, tercih edildik, geldik. Bizim bundan sonraki programlarımıza şöyle kısa kısa anlatacak olursam, aslında biz burada bir gönül seferberliği başlatacağımızı söyledik ki başlatacağız. O gönül seferberliğinin ilk temelini de burada Sayın Belediye Başkanımız bizden önce attı. Ona gönül birliği diyoruz ama bizimki de gönül seferberliği. Aynı şekilde burada bir birlik beraberlik yemeği verdi. Biz bunun devamını getirdik, getiriyoruz. Bundan sonra da getireceğiz. Şimdi bizim hareketimizin öncelikle ihtiyacı olan şey gerçekten birlik beraberlik. Biz birlik ve beraberliğimizi sağladığımız müddetçe inanın ki bizim aşamayacağımız hiçbir problem yok, çözemeyeceğimiz hiçbir problem yok. Ha birlik beraberliğimizin önceliğinde ne var? Eğer ki ben meselelere benim meselem olarak bakarsam veyahut da bir yakınımın meselesi olarak bakarsam biz bu birlik beraberliği sağlayamayız, hiçbir problemi de çözemeyiz. Ama meseleye hareket açısından bakarsak, dava açısından bakarsak, davamız olarak yaklaşırsak çözemeyeceğimiz hiçbir problem yok. O bakımdan hani geçen de Sayın Vekil dedi ya, bir kamyonun arkasında okudum dedi, dedikodu bizim köyü bitirdi diye. İnanın Benim sizden hasseten ricam, arkadaşlarımdan hasseten ricam, ben kimseyi şununla bununla itham etmiyorum ama hareketimizin içinde %5 midir bu rakam, %10 mudur? Bir dedikoducu ekibimiz var. Herkes hakkını helal etsin. Suçsuz olanlara benim bir sözüm yok. Ama bu ekip nasıl bir çığırtkan bir ekip ki %5'le %10'la sanki %100'lük bir ekip sesi gibi bir cayırtı veriyorlar ortaya. Bir ses çıkartıyorlar. Ben teşkilat başkanı olduğum müddetçe Allah'ın izniyle ben bu sesi burada keseceğim. Bunu da burada size söz veriyorum. Çünkü burada iyi niyet yok, burada samimiyet yok, burada dürüstlük yok. Burada tamamen art niyet var, tamamen belediyeyi bitirmek var, ilçeyi bitirmek var. Bizim burada işte Sayın Belediye Başkanımız da burada, ben de buradayım. Akşam gündüz devir teslim töreninde de söyledi başkanım. İkimiz de buradayız. İkimiz de her şeye açığız. Kapımız sonuna kadar açık. Ben bu konuda önce Allah, sonra kendim ve belediye başkanımıza da son derece güveniyorum, eminim. Benim sizden ricam bundan sonraki meselelerimizi Allah rızası için kendi içimizde konuşalım. Meselemiz olacak. Biz koca bir siyasi partiyiz. Burada bir ilçe belediyemiz var. Büyükşehir belediyemiz var. Dertlerimiz olacak, problemlerimiz olacak. Her istediğimiz her an olmayabilir, olmayabilir. Bunlar normal. Bunları kendi içimizde konuşalım. Asla dışarı taşırmayalım, asla sokağa taşırmayalım. Birlik beraberliğin sırrı burada. Onun dışında şu an bu birlik beraberlikle ilgili söyleyeceklerim bunlar ama ileride yine konuşacağız bunu. Yine bir araya geleceğiz. Yine toplanacağız. Biz bu işi sık sık organize edeceğiz. Meclis üyelerimizle organize edeceğiz. Yönetimimizle organize edeceğiz. Partimizin ileri gelen akilleriyle organize edeceğiz. Bu çay adı altında olur, yemek adı altında olur. Zaman içerisinde şartlar neyi gerektiriyorsa biz bu birlik beraberliği sık sık sağlayacağız. Bu toplantıyı, bu birliği bir araya getireceğiz teşkilat olarak. Şimdi bizim öncelikle programımızdan kısa kısa da anlatayım. Birinci planımız neydi? Köyleri gezdik, dinledik. Muhtarlarımızı toplayıp bütün mahalle, şehir merkezi ve köy muhtarlarımızı bir salonda bir araya getirip Büyükşehir Belediye Başkanımızı, il başkanımızı, Sayın Belediye Başkanımızı, ben kendim de orada olmak üzere meclis üyelerimizi, parti yöneticimizi orada bir araya getirerek muhtarlardan köylerin derdini bizzat kendine canlı canlı dinlemeyi sağlayacağımızı söyledik. Sağ olsun Sayın Belediye Başkanım da kabul etti, hazır olduğunu söyledi. Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüştük, o da hazır olduğunu söyledi. Ama bu bir gün konusunda belediyede, büyükşehirde biraz yoğunluk olduğundan sanıyorum 3-5 güne kadar da onu netleştirip bir araya geleceğiz. Ondan sonra da Bizim partimizin en büyük sıkıntısı üye kaydı artık şöyle olmuş böyle olmuş. Bizden önceki Ender Başkan döneminde, Mustafa Tanrıverdi döneminde, Mehmet Sevgili döneminde 5000 6000'lerdeyken kaydımız 1800'lere düşmüş. Hatta bu delege tespitinde de bir sürü olumsuz dedikodular çıktı. İşte şöyle delege yazıldı, böyle delege yazıldı. Biraz da sıkıntılardan delege dağılımının belki adaletsiz gören olabilir ama yazan arkadaşlar biraz da kayıtlı üyeden yazıldığı için orada sıkıntı yaşadılar. Onun için de mevcuttan böyle bir delege listesi çıkarttılar. O konuda da bizim fazla bir günahımız falan yok. Kimse bizim günahımıza girmesin o konuda da. Ondan sonra bu kayıtları biz en kötü şartlarda, en kötü şartlarda bir 5000, hedefimiz 10.000. Hedefimiz 10.000. Çünkü gerçekten önümüzde bir genel seçim var. Bu genel seçim bizim çok önemli bir imtihanımız. Ülkücü hareketin önemli bir imtihanı. Sayın Belediye Başkanımızın, ben Kozan'dan bahsediyorum. Biz Kozan'dan sorumluyuz, Kozan'ı konuşuyoruz. Sayın Belediye Başkanımızın önemli bir imtihanı, meclis üyelerimizin önemli bir imtihanı, ilçe başkanı olarak benim önemli bir imtihanım, yönetim kurulunun önemli, önemli bir imtihanı, diğer yan kuruluşlarımızın, kadınlar kurulumuzun, hepimizin çok önemli imtihanı olacak bu. O bakımdan genel seçime inanın hiçbir hazırlığımız yok. Hiçbir hazırlığımız yok. Biz bundan sonra, bu programdan sonra köylerimizi tarayarak, tabii Sayın Başkanımla da bu konuyu daha görüşmedik. Ama kendisi bu konularda hazır. Programlarla ilgili bize yardımcı olmaya her konuda hazır. Bütün imkanlarını da seferber edeceğini bize söyledi. Onun için de kendine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Köylerimizi tarayarak bir meclis üyesi, en azından bir meclis üyesi arkadaşımız ve bir parti yöneticisi arkadaşımız. Gerektiğinde ben gidilmesi gereken yerlerde, gerektiğinde gitmesi gereken yerde, istenilen yerde Sayın Belediye Başkanımızın da bizzat ziyaret ederek köyleri, bir şöyle köyleri bir gezip ziyaret edip dertlerini bir de biz yerinde dinlemeyi düşünüyoruz. Bunu yaparken de kayıtları da birlikte hemen akabinde de görevlendirip arkadaşlarımızı bölge bölge görevlendirip seçimden önce 1-2 ay içerisinde bunu en kötü şartlarda 5000, hedefimiz 10.000'e inşallah ulaşır. O kaydı da sağlayacağız. O kaydı da yakalayacağız. Ondan sonra da yine bir gönül seferberliği adı altında 1000-1500 kişilik, o zaman tabii hava şartları da önemli.
1000-1500 kişilik partimizin akil dediğimiz ileri gelen insanlarını tek tek tespite başladık şu an. O eski ilçe başkanlarımız, il genel meclis üyemiz, belediye başkan adaylarımız, bu partide görev almış, hiç görev almamış, yıllardır gönül vermiş, hizmet vermiş insanlarımızı tespit edip en kötü şartlarda 1000-1500 kişilik bir partilimize gönül seferberliği adı altında bir yemek vermeyi ilçe teşkilatı olarak düşünüyoruz. Bu konuda belediyemiz de bize yardımcı olacaktır. O konuda da bizim endişemiz yoktur. Yani ben şunu diyorum. Bizim şu anki programımız bu. Genel seçime kadar projelerimiz bu. Sayın Belediye Başkanımızla da biz bunu birebir görüşeceğiz. Neler yapacağız, neler üreteceğiz, neler yapabiliriz? Yeni neler yenilikler katabiliriz? Hareketimizi nasıl ciddi bir şekilde insanlara anlatabiliriz? Neler yaptığımızı, neler yapacağımızı nasıl anlatırız? Sayın Başkanımla da oturacağız, baş başa konuşacağız ve bu konuşmalarımızda parti yönetimimizle, meclis üyelerimizle paylaşacağız. O bakımdan ben Allah rızası için hasreten ricam ama hasreten ricam, genel seçimi düşünelim. Bu bizim için önemli bir harp, önemli bir savaş. Vallahi Kurtuluş Savaşı gibi bir olay bu. Ha Kurtuluş Savaşı, ha bu genel seçim. Bu imtihanı çok iyi vermemiz lazım. Bu imtihanı verene kadar sadece bunu düşünelim. Neler yaparız? Partimize nasıl bir katkı sağlarız? Bunu düşünelim. Bunu düşünürsek, hedefimize varırsak, onun dışında bizim kendi içimizdeki problemlerimiz, inan dinlediğimiz hiçbir problem değil. Bunu biraz da biz büyütüyoruz. Problemleri kendimiz büyütüyoruz. Biraz kırılganız, biraz alınganız. Bizim ülkücülerin böyle tabiatında da var bu biraz. Bu kırılganlığımızı, alınganlığımızı da bir kenara koyarak meselelerimizi belli edep ve adab içerisinde, belli terbiye ölçüleri içerisinde birbirimize anlatarak, kırmadan, dökmeden, şahsım buradayım, Sayın Başkanım da burada, anlatarak biz problemleri çözeriz. Buna başkanım da hazır, ben de hazırım. Aha ikimiz de buradayız. Şu saatten sonra ben başkanım adına şey değilim ama kendine yiğitliğine de kabadayılığına da kefilim. Burada kefilim yani. Kefile de ihtiyaç yok başkanımın aslında da. Ama ilçe teşkilatı olarak ben başkanıma kefilim. Tabi burada kopukluklar var. Çok mu uzattım lafı bilmiyorum. Bu kopuklukları da tamir edecek biziz. Kopukluğu oluşturan da biziz. Aramızda kimse yok. Dert bizim, dertli bizim, derdi çözecek de bizim. Onun için Allah rızası için bu konuşmamız son olsun. Dedikoduyu bir daha diyorum, üstüne basa basa diyorum. O köyü yok etmiş dedikodu bizi yok etmesin. Ha buna da müsaade etmeyiz Allah'ın izniyle. Buna da müsaade etmeyiz, buna da kimsenin gücü yetmez. Art niyetli insanlar da o %5'lik o cılız ses var ya, o art niyetli insanlar da Allah'ın izniyle yavaş yavaş burayı terk edecek zaten. İşimizi terk edecek. Onun için Konumu toparlıyorum. Bize sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz ama bugün bu yemek biraz bir veda yemeğiydi. Dertlere, problemlere çok girmek istemiyorum. Bunları da dinleyeceğiz. Bunları da konuşacağımız ortamları oluşturacağız Allah'ın izniyle. Onu da kısa zamanda oluşturacağız. Hepinize buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Hepinize ayrı ayrı saygılar sunuyorum.